Şimdi gel de. Bugün aldım videoları. Bir tane daha video var. İlk bunu izleyeceğim. Ya hadi bakalım. Twitch yayıncıları kilolu olsaydı. Zıbap ıy. Oğlum Ferit abi böyle olsun değil mi lan? Lan Tuğkan abi. Dur kamerayı çekiyorum. Tuğkan abi ne oldu amına koyayım ya? Amına. Ulan. Uuu ben bir poğaçayım. Lan gözü. <laughs>
Falta de humildad y tú hablas.
Ananı sikeyim, ne olmuş bana? Zıbap ış. Oğlum ben ben de değişik olmuştum amına koyayım. Ben neredeyim? Bana ne olmuş amına koyayım ya? Jirox yok. Jirox zaten kilo diye koymamış. O Allah Enes. Kırdın lan adamın kalbini şu an. Harbiden kır, kırdın yani adamın kalbini şu an.
Sen kilo alma mı? Oğlum harbi ben kilo al yani bir tık daha kilo alsam kötü olur değil mi yani? Almayalım ha. Baba spor devam ya. Spor devam. Yusuf, Yusuf Emir bir dakika demiş. Ben amatörüm kral, sen daha iyi pro Prodkelere layıksın ama yapmayı çok ister. Al işte ya, Yusuf kesin para isteyecek. Tamam Yusuf gel parayla. <laughs> Gel. Hangisi zayıf halin? Yani bu amına koyayım. Ha- Bir bak, bir gözüm var ya. Allah sana vermiş bu gözü ya. Bir bak amına koyayım ya. Ya bir bak yani, anladın mı yani? Jirox yine ağlıyor bu arada Enes'in lafından sonra. Şöyle. Bu nasıl bir yer amına koyayım? Burada böyle bir yer niye var mesela ya?